Aa, çok iyiymiş.
Ha.
Baksana.
Çok güzel şeyler bırakıyor.
Biliyor musun burada hiç ben.
Tanesi ben sevmiyorum.
Yukarı çıkacak mısın?
Bir de bunlar niye bu kadar?
Daha olsa orayı da açarsınız veya işte burada da sizin o, yok o da
Oraya işte oraya ortaya direkt çıkacağız.
Soyadları zaten. İkisinin ismini olsun yapmışlar.
Ay tamam. Baksana Betül, eskiden evler böyleydi. Şöyle.
Hmm.
Çok güzel.
O yemeği yersin tamam mı? Yemeği yersin. Yazmışlar. Oo, var sırada. Bu
Ha, öyle tanıdığı bir yakını ya da hani
Ee, yok, yakını da değil herhalde. Hani o kızın ismi olsun diye.
ha, adı yaşasın diye ha, öyle mi?
Evet, evet.
Yani ben de ailesinden biri bir tanıdığı.
Yok.
Onlar bizim karşı komşular var.
Buralar da bayağı dolmuş gibi.
İşte bize buraya.
Şurası minnacık ya.
Harput Kahve Fincanı Müzesi'ndeyiz. Fincan akımı devam ediyor. Bugün bizi sevindiren bir şey daha oldu. Bir aile müzemizi ziyaret etti. Bize beş fincan getirdiler. Dört tanesine kendi isimlerini yazdırırken son zamanda ülkemizin gündemi olan, hepimize de vicdan azabı yaşatan Narin Bebek adına bir fincan bırakabilir miyiz dediler. Biz de kabul ettik. Fincanlarını aldık. Şu anda onu da burada sergiliyoruz. Tabii müzede biliyorsunuz çok kıymetli fincanlar da var. Bu fincanlar içerisinde İngiltere'den Osmanlı'ya gelen fincan dahil olmak üzere, üzerinde on iki hayvanlı Türk takvimi olmak üzere, gene bin dokuz yüz otuz yedide Mustafa Kemal Atatürk'ün Elazığ ziyaretleri sırasında kullanmış olduğu fincan olmak üzere çok değerli, kıymetli fincanlarımız var. E, hakikaten çok büyük, yoğun bir ilgi görüyoruz. Fincan akımı halen devam ediyor. Şu anda e, fincan sayımız altı binin üzerinde. E, bu rakamın daha da giderek artacağı kanaatindeyiz. Mutlaka buraya gelen bütün fincanlar bizim emanetimizdir. Onları mutlaka koruyup sergilemek zorundayız.
Saçma Amerikan parası kafa. Çok şey arkası kulesinde.